Senden başlayacağım. Bir tarafımda Diba'dan Çınar var. Bir tarafımda Batıkent Tofaş'tan neydi adın?
Hasan.
Hasan var. Çınar'la başlayacağım ben öncelikle. Çınar, kaybettiniz ama müthiş bence bir performans gösterdiniz. Ailen de kenardan çok destekledi seni. Çok da güzel bir oyun oynadın. Tebrik ederiz. Bazen kazanmasak da olabiliyor. Tecrübe kazanacağız en azından. Neler söyleyeceksin? Neler düşünüyorsun? Neler hissediyorsun?
Yani kaybetmemiz normal. Ama bence çok iyiydik. Kendi her maçta daha iyi oluyoruz. Tofaş'ı da destekliyorum. Güzel oynuyorlar. Ben basketbolda benim böyle babamla oynarım ben. Bazen kazanırım, bazen kazanamam. Ama şöyle, ben yani hiç böyle kazanamazsam bile basketboldan vazgeçmeyeceğim.
Süper. Çok güzel konuştun. Teşekkür ederim. Hasan, tebrik ediyoruz. Sen girdin çıktın ama bayağı da sayılar attın. Kazandınız da neler söyleyeceksin? Ne hissediyorsun?
Yani Diba iyi oynuyor. Diba iyi oynuyor. Birazcık boyları büyük. Ben 4 senedir gidiyorum basketbola. Yani bu ilk maçımız bizim. O yüzden yani iyi oynadık.
Mutluyuz diyorsun.
Aha.
Peki, teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz seni de. Teşekkürler.